Kurye yedim abi. Bu bildiğin yemek sepeti falan şeyleri var ya. Onlar da kurye yedim. Bir yere bir sipariş götürdüm. Pizza. Amına kodumun çocuğu böyle şeylerle o zamanlar çok karşılaşıyorduk. Şimdi var mı bilmiyorum. Şimdi, şimdi kredi kartı ödemesi falan filan bayağı gelişti. Amına kodumun olduğunun parası yok. O zaman da Bitcoin'ler yeni yeni Bitcoin gündeme geliyor. Bitcoin'le ödesem olur mu dedi. Baktım ben de, ben de biliyorum kriptoyu ama kriptoya girmemiştim yani o zamanlar daha. Tamam dedim, bu adam bana iki tane pizza için bin Bitcoin verdi. Ben onu unuttum amına koyayım, öyle kaldı borsada durdu. Yıllarca. Fabrikada çalışıyorum, işçiyim. Bu Bitcoin yükseldi yükseldi amına koyayım, millet hep yok kripto aldık sattık. Dedim ne amına koyayım lan bu. Bir gireyim dedim lan, benim borsaya bir girdim amına koyayım bin Bitcoin. Ondan sonra sikerler dedim amına koyayım. Çıkarttım önlüğümü. Gittim işverene. Al dedim yarram zam yapmıyor ne? Al dedim anın amına girsin. İstifayı bastım. Şak! Karadağ. Geldim buraya abi. Kafam rahat. Hatta yani YouTube'a yazın. Oğlum ne? YouTube'a yaz. Bana inanmayanlar YouTube'a yazsın. Bunun şeyi bile var. Haberi falan filan. Kimliğimi de şifre etmedim. Yaz YouTube'a. Bitcoin'le pizza alan adam. Hadi git yaz. Oğlum yalanlarını sikeyim lan amına koyayım. Benim Konyaspor'da oynadığıma inanıp inanıyorsun. Yani benim bu şu an anlattığım bu yalan bile ötekinden daha gerçekçiydi bence.